Arkadaşlar merhaba, Halit Bolkan ben. Turgut yine yanımda yok. Maalesef henüz iyileşmedi. Yani bu Turgutsuz ikinci testim. En kısa zamanda aramıza katılacak diye ümit ediyorum. Arkamda gördüğünüz araç hiç yabancı değil. Egea Cross'tan bahsediyoruz. Peki niye burada? Çünkü yeni bir motoru var. Artık Egea ailesinde bir de hibrit güç ünitesi var. Onu kullanacağız. Onu anlatmaya çalışacağım size. Ama şu kadarını söyleyeyim. Gerçekten de bazıları Egea'yı küçümsüyor ya. Aslında çok ileri teknolojiler de barındıran bir otomobil bu. İşte onlardan biri de bu yeni mild hibrit sistem. Gelin birlikte tanıdık bildik Egea Cross'u bir de hibrit motorla kullanalım. Evet, şimdi Egea Cross'un hibrit motorlusunun direksiyonundayım. Aslına bakarsanız enteresan bir durum var. Çünkü biz biliyorsunuz hibrit motorları farklı segmentlere ayırıyoruz. Teknik yapılarına göre. İşte mild hibrit diyoruz, full hibrit diyoruz vesaire gibi. Ve normal şartlar altında mild hibritler tamamen elektrikli gitmeye izin vermeyen, içten yanmalı motoru kalkışlarda ve ara hızlanmalarda ağırlıklı olarak destekleyen, böylece emisyonu ve dolayısıyla tabii ki yakıt tüketimini düşürmeye yarayan hafif hibrit sistemleri ya da yarı hibrit sistemleri olarak adlandırıyoruz ki ben hafif hibrit demeyi tercih ediyorum. Ancak Egea Cross'ta veya Egea ailesinde diyelim kullanılan mild hibrit sistemi biraz daha farklı. Bence önemli de bu farklar. Birincisi kalkışları tamamen elektrikli yapabiliyor. Park manevralarını tamamen elektrikli yapabiliyor. İşte bunlar mild hibritle full hibrit arasında bir yere yerleşmesini sağlıyor aslına bakarsanız bu sistemin. Peki hangi motorla eşleştirilmiş bu mild hibrit sistem? 1,5 litrelik Firefly adı verilen bir benzinli motorla. Üstelik pek de alışık olmadığımız yüksek bir sıkıştırma oranı var bu motorda. 12,5'a 1. Hoş, örneğin Mazda'da 14'e 1 sıkıştırma da gördük. Ama Fiat ailesinde daha önce pek böyle yüksek sıkıştırma, bu kadar yüksek sıkıştırmalı motor ben hatırlamıyorum. 11, 11,5'lar belki vardı ama 12,5'a 1 enteresan. Ve bu yeni motor güçlü bir motor bu arada. 1.5 T4 Firefly adını taşıyan bu motor 130 beygir gücünde. Yani oldukça tatminkar bir güç sunuyor. Ama maksimum torku da enteresan. 1500 devirde 240 Nm. Ha şunu diyebilirsiniz. 1.2-1.3 litre hacimden de 240 Nm civarında tork alınabiliyor. Evet haklısınız. Hatta 1500 devirlerde de alınabiliyor. Evet haklısınız ama bu motorun hacim avantajıyla 1500'ün altındaki devirler de biraz daha canlı hissettiriyor. Bunu söylemek lazım. Tabii orada mild hibrit sisteminin de etkisi var. Pik durumda yani maksimum 15 kW güç üreten bir elektrik motoru var bu araçta. Ki sürekli üretimi 8 kW civarındaymış. Ve Belli süreçlerde 55 Nm'ye kadar da motora ek tork sağlayabiliyor. Aslında bu terim biraz yanlış. Motora sağlamıyor çünkü Egea Cross'ta veya Egea ailesinde kullanılan mild hibrit sistemi alışılmışın biraz dışında bir sistem. Az önce söylemiştim. İşte elektrikle kalkış yapabiliyorsunuz vesaire gibi. Ama bir başka özelliği daha var. Çoğunlukla mild hibrit sistemlerde elektrik motoru motorla şanzıman arasına yerleştiriliyor. Fakat burada iş biraz farklı. Başka örnekleri de var bu arada bunun. Şanzımanın içinde bir elektrik motoru var ve direkt olarak şanzımanın merkez mili, priz direkt mili dediğimiz mili çeviriyor. Dolayısıyla aslında motora destek olmaktan çok motordan gelen çevirme gücünün üzerine çevirme gücü ekleyip direkt tekerleklere aktarıyor. Dediğim gibi başka markalarda da bazı benzer uygulamalar var. Şanzımanın sonuna da koyanlar var, ortasına koyanlar var, işte motorla şanzıman arasına koyanlar var vesaire ama bu sayede direkt şanzımanın milini çevirdiği için, yani krankla ilişkisiz olduğu için daha verimli olduğu da iddia ediliyor. Bu arada onu söylemek lazım. Peki nasıl hissettiriyor bu mild hibrit sistemi? Kalkışlarda dediğim gibi elektrikli kalkabiliyorsunuz. Biraz yoğun elektrik motoru sesi geliyor bu arada, onu da söylemek lazım. Ama yakıt tüketimini özellikle dur kalklarda çok aşağı çektiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Bununla birlikte benim hoşuma gitmeyen bir tarafı var. O da şu, sadece kalkışlarda değil, mesela gaz pedalını tamamen bıraktığınızda da motoru kapatıp buradan sadece elektrikli EV moduyla hareket edebiliyor. Tamam, burada gaza dokunduğunuz anda motor çalışıyor. Ama işte o çalışma anında biraz gecikme ve biraz sarsıntı hissediyorsunuz. Keşke bu olmasaydı. Yani örneğin full hibritlerde ya da başka mild hibritlerde böyle bir sarsıntıyı ben pek hatırlamıyorum açık söylemek gerekirse. Yani daha karmaşık bir sistem olduğunu kabul ediyorum. Daha zorlu bir sistem olduğunu kabul ediyorum diğer mild hibrit sistemlere göre ama bu da olmamalıydı. Benim fikrim bu. Şu anda mesela yaptığı gibi. Bekliyor, birazcık kasılıyor otomobil, ondan sonra çalışıyor benzinli motor ve çalıştığı zaman da bir anda biraz beklemediğiniz bir ivme yaşatıyor çok kısa bir süre içinde olsa. Yani eğer benzinli motor stop ettikten sonra tekrar çalışırken daha hızlı ve sarsıntısız şekilde devreye girebilirse tadından yenmez, onu söyleyeyim. Çünkü performans anlamında gerçekten de Egea ailesinde pek yaşamadığımız keyifler var bu otomobilde. Gelelim performans verilerine. Bugüne kadar kullandığım en hızlı Egea'lardan biri olduğunu baştan söyleyeyim. Bu tabii ki hem 1,5 litrelik benzinli motorun yüksek torku ve devirlenme isteğiyle ilişkili, hem de tabii ki hibrit sistemin kattıklarıyla ilişkili.
Egea Cross Hybrid saatte 100 km hıza 9 saniyede çıkıyor. Hiç fena bir veri değil. Özellikle de bu segmentte bir otomobil için. Son hızı ise saatte 202 km. Bu da gayet iyi bir değer. Daha önce Egea'larda bu rakamlar var mıydı? Kontrol etmek lazım ama benim hatırladığım kadarıyla yoktu. Gerçekten iyi veriler. Yani C segmentinde yerden yükseltilmiş gövdeye sahip crossover rolü oynayan bir hatchback'ten bahsediyoruz. Üstelik de hani bakıldığında 1,5 litrelik turbo beslemeli bir benzinli motoru var ve 130 beygir güç üretiyor sadece. Bu açıdan bakıldığında keyifli. Ama zaten asıl bu elektrik motorunun desteğini yokuş çıkarken hissediyorsunuz. Orada üstelik de düşük devirlerde çekişinin normal motorlara kadar biraz daha fazla olduğunu anlamak çok kolay. Peki güç nasıl aktarılıyor? Çift kavramalı bir otomatik şanzıman üzerinden aktarılıyor ama bu çift kavramalı otomatik şanzıman ki 7 ileri vitesli, bizim alıştığımız 6 ileri vitesli DCT ile ilişkisiz bir şanzıman. Islak tip çift kavramalı bir otomatik şanzıman. Getrag ürünü başka markalarda da kullanılıyor. Vites geçişleri gayet iyi, gayet hızlı, çoğunlukla sarsıntısız. Buralarda bir problem yok. Gelelim yakıt tüketimine. Fabrika verilerine göre WLTP test kriterleri ışığında bu otomobilin yakıt tüketimi 100 kilometrede ortalama 5.3-5.4 litre olarak veriliyor. Peki gerçek hayatta bu yakalanabiliyor mu? Aslına bakarsanız biraz dikkat ederseniz yakalayabiliyorsunuz. Ama biraz dikkatsiz olursanız ya da biraz otoyol kullanırsanız benim gibi o zaman 6 litre civarında bir yakıt tüketimiyle karşılaşıyorsunuz. Aslında bu da benzer güçteki dizel motorlarla yaklaşık bir değer. Bu açıdan avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Yani şöyle bakmak lazım. Eğer sıkışık şehir içi trafiğinde çok vakit geçiriyorsanız dizelden daha avantajlı olabilir bu potansiyele sahip hibrit Egea. Açıkçası Egea'nın iç mekanda da değişen bir şey yok. Tabii bizim kullandığımız yine her zaman olduğu gibi en üst donanım. O yüzden burada kocaman bir multimedya ekranımız var. Bu arada Fiat multimedya konusunda bana göre en iyi uygulamaları yapan markalardan bir tanesi. Gerçekten de çok başarılı şekilde çalışıyor sistemler. Oldukça hızlı çalışıyor. Beklediğinizden daha fazla yeteneği var. Bunu söyleyeyim. Bazı markalar dikey ekran kullanıyor. Bazıları daha kareye yakın kullanıyor. Fakat Fiat grubu bayağı ince bir dikdörtgen kullanmayı tercih ediyor. Bunu Mercedes'te ve benzeri bazı markalarda da görüyoruz bu arada. Dolayısıyla burada ekran yoğunluğunu arttırıyor aslına bakarsanız ve ekranın çok yukarı çıkmasını da engellemiş oluyor. Peki bu avantaj sağlıyor mu? Yani benim göz hizamın altında kalıyor biraz. Yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi kullanışlılık konusunda ben bir problemle karşılaşmadım. Bunu söyleyebilirim.
10 inçlik bu multimedya ekranının yanı sıra gösterge tablosunda 7 inçlik bir ekran daha var ama gösterge ekranının tamamı dijital ekran değil. Ortada 7 inçlik bir bölüm var. Burası tamamen dijital. Zaten temel olarak birçok veriyi orada görüyorsunuz ama ekranın iki yanında sabit alanlar var. Bunlardan bir tanesi motor devrini gösteriyor. Diğeri yakıt deposunu gösteriyor. Böyle karma bir uygulama söz konusu burada. Keşke tamamını yapsalardı ama belli ki bu 7 inçlik ekranı Fiat grubu içerisinde veya şimdi artık Stellantis oldular ya, başka yerlerde de kullanabiliyor diye fazla sayıda alıp ucuza getirmiş de olabilirler. Bir fikrim yok. Gösterge tablosunda malum bir mild hibrit olduğu için bir de bataryası var. O bataryanın doluluğunu da görebiliyorsunuz. Çok hızlı dolduğunu görüyorsunuz hatta frenlemelerde. Çünkü zaten küçük bir batarya ve desteği verirken hızlı boşalıyor ama hızlı doluyor. Gelelim dinamik özelliklere. Egea Cross'un bildiğimiz özellikleri hibrit versiyonu da aynen devam ediyor. Ben bu videoyu çekerken bu otomobilin ki Egea Cross, hibrit, launch paket ve bir takım ekstra donanımlar da vardı elbette. 681.900 liraydı arkadaşlar. Yani hiç de aslına bakarsanız ucuz değil böyle bakıldığında ama ucuz otomobilde kalmadı. İşte bu 700 bin liraya dayanan fiyatına rağmen sundukları karşısında bu otomobil için hala makul fiyatlı diyebiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Artık C segmentinde hatchback'ler 800 binler civarında geziyor biliyorsunuz. Bu açıdan bakıldığında Egea Cross, üstelik de yerden yüksek yapısıyla hani crossover mantığında bir otomobil olarak bu fiyat ve sunduklarıyla makul. Gerçekten makul. Özellikle yavaşlarken durmaya yakın yerlerde gelen dişli sesinden hoşlanmıyorum ama Fiat modellerinin birçoğunda yıllardır bu sesi duyarım. Alameti farika gibi bir durum herhalde bu. Frenlere gelirsek dozlaması kolay. Yani durdurma gücü de yeterli. Ben şimdiye kadar bir problem yaşamadım. Daha iyi fren sistemleri kullandık elbette ama Egea'daki fren sistemi de işini güvenilir şekilde yapmaya devam edebiliyor. Direksiyon sistemi beklentileri karşılayacak kadar iyi çalışıyor. Yani çok hızlı değil. Hafif bir gecikme var tepkilerde. Ve keskinliği de biraz az ama böyle bir otomobilde daha fazlasını da isteyeceğinizi zannetmiyorum. İş görüyor mu? Görüyor. Yorucu mu? Değil. O yüzden de benden olumsuz bir not almıyor. Evet, çoğu insanın aklına şu gelecektir. Egea Cross alacaksam dizel mi almalıyım? Hibrit mi almalıyım?
Şöyle söyleyebilirim. Eğer şehir içinde çok uzun zaman geçiriyorsanız sıkışık trafikte bence hibrit almak daha doğru bir seçim olabilir. Evet, daha önce söyledim. Elektrikli moddan benzinli moda geçerken biraz gecikmeler var, biraz sarsıntılar olabiliyor vesaire. Ama diğer taraftan özellikle sıkışık şehir içi trafiğinde cebinize daha faydalı bir otomobil olabilir diye düşünüyorum. Üstelik performans anlamında da keyifli olduğunun altını tekrar çiziyorum. Benim Egea Cross Hybrid ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sürçülisan ettimse affola. Umarım bir dahaki testte Turgut'la beraber olacağız. Hoşça kalın.